Solid Hocam kanalından herkese selamlar, canlar, ciğerler, dostlar. Bugün sizlerle sizden gelenler videomuzun 19 değil 20.siyle, bak bugünkü 3. videomuz 20.siyle birlikteyiz. Bunlar biraz basit parça olduğu için bugün 4 tane attım ve hızlı bir şekilde atıyorum. Bunları kısa şekilde atıyorum. Bunları tamamını kesisiz izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum kesinlikle. Videoda bunlar önemli bize şey olması için, nedir adı, geri dönüş olması için diyorum ve hala da abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Şimdi geçelim çizimimize. Hadi let's go. Bu çizimde bu. Bunu da bir arkadaşımız atmıştı bize. Hemen parçamızı açıyoruz. İki şeyini vermiş bize. Ön bir de sağını vermiş. Ya o bu kadar şey. Önde gördüğümüzü öne çiziyoruz. Ondan sonra sağda gördüğümüzü kesiyoruz. İşlem bitiyor. Bu kadar basit. Hiç uğraştırmıyor bizi. Şimdi ben bakıyorum nasıl çizeyim diye. Öncelikle ben buradan çizeceğim. Bunu ön olarak alacağım. Bunu da sol taraf olarak alacağım. Ben öyle diyeyim size. Siz tam tersini de yapabilirsiniz. Fark etmez. Nasıl kolayınıza gelirse. Benim kolayıma böyle geldi. Böyle yanlış hatırlamadıysamsa. Aynen öyle. Şimdi burası 20, 50, 10, 10, 10, 10. Unsurlar ekstrüzionle katı oluştur. 30. Unsurları düzenle. 30. Şimdi burayı katı oluşturduk. Şimdi bu parçamıza bu şekilde bakalım. Çizim, dik bak. Bak şimdi burası çizgi olarak görünüyor. Yani burası tamamlanmış oldu. Şimdi burası da kesikmiş. O zaman burada çizim açalım. Zaten açmışız. Kesik olan yer neresi? Şurası. Şuradan böyle. Orada ne görüyorsam onu yapıyorum. Herhangi farklı bir şey yapmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. 15. Şurası da 25. Şuradan. Şurası da 25. Bunları umarım yarına kadar yetiştireceğim. Yani yetiştirmeye çalışıyorum. Bakalım, iş çok biraz.
Şimdi burada bunu çizim düzenle diyorum. Şuraya ben bir çizim daha yapmak istiyorum. Şuradaki çizimi de yapıp böyle hepsini birden tamamlamak istiyorum. Şurada neyimiz? 8'e 40. 8. Aşağıya 40. Bakalım. Bu tamam. Evet, bu parça da böyleydi. Görmüş olduğumuz gibi teknik resim okuma parçası bu da. Bunlar teknik resim okumak için çok iyi bir parçalar. İleride canlı yayında göstereceğim size teknik resim okuma diye. Bu benim elime gelen PDF var arkadaşların attığı. Buradan teknik resim okuma çalışacağız sizlerle. Canlı yayın olacağı zaman zaten Instagram'dan sizlere bildireceğim ben. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.